Yeni güncellemeyle gelen şeyleri göstereceğim. Hemen şu potadan bir inelim. Şöyle. İlk önce arcade'i göstereceğim. Görüyorsunuzdur belki üçgen şekilde. Üstüne çıkabiliyoruz. Şunu devirebiliyoruz. Gidişimiz de bakın takla atıp böyle gidiyoruz. Şimdi buradan geri dönelim ayı köyüne. Bu birincisi. Aa, dur, dur, dur diyelim. Şuradan da şöyle. Şuradan dövüşme oyunlarının yerlerini seçebiliyorsunuz. Ben şuradan geri gitmek istediğim için. Gidiş de aynı şekilde. Bakın. Takla atıp gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi ay kafamı vurdum. Şimdi emojiler de değişti. Bakın şimdi. Burada baba sen de bak.
Tamam, bakıyorum.
Burada böyle yıldıza basıyorsunuz, bu çıkıyor. Ayıya basıyorsunuz, bu normal yer çıkıyor. Normal, burası aynı. Cücüye basıyorsunuz ama artık burada kronometreler var. Yeşile basıyorum, hadi zıplıyorum, sayıyor. Sonra kırmızıya basıyorum, durduruyoruz. Bir de cücü. Sonra şöyle sarılma emojisi var. İki kişiyle oynarsanız sarılabilirsiniz. Burada bir de beşlik çakma var. Yukarıda gösteriyor. Sonra şuraya gidiyorum. Burada şeyler var. Bir de şunu ben aşırı sevdim. Aa, bunu fark ettim mi? Eskiden 7 idi 9'a çıkmış.
Aa,
Ha, bir tane daha bir şey vardı. Nerede? Heh, buldum. Bakın. Burada yeşil tilki gibi bir şey var. Bilenler yoruma yazar. Şöyle mor bir şey var. Ben mor rengi daha çok sevdiğim için mor tercih ediyorum. Mor tercih ederseniz de arkanıza mor şeyler çıkacak. Yeşil tercih ederseniz yeşil baloncuklar çıkacak. Boncuklar diyorum. Burada da yani futbol sahasında da bir şeyler değişmiş. Bakın burada panolar var. Hatta bakın burada bir şey yazıyor ama yırtmışlar. Baba ne yazıyor burada ya?
Make 1. <clears throat> Make 1 yazıyor.
Make bir şey. Sonra burada Para 60, %66, %77 reklam izleyerek para reklamı var. Burada arcade reklamı var. Burada da var. Burada ne var?
Bal kola.
Balkola var.
<laughs>
Burada da var. Burada yine arcade var. Burada yine balkola var. Burada da aynı şeyler var. Şimdi bakın. Şimdi görürsünüz belki. Bunları ittiremiyorum. Bakalım eskisi gibi buradan girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Eskisi gibi buradan girebiliyoruz. Böyle koltuklar var. Ama şuradan gidip böyle yokuş gibi isteyebilirsiniz. O titreme. Arkamdan hala mor şeyler çıkıyor. Ben bunu çok seviyorum. Burayı da böyle saklambaç için kullanabilirsiniz. Burayı açın. Burayı da açın. Ama burayı açmadan önce bu video bir beğeni atıp like atmayı unutmayın. Hazır mısın? 3, 2, 1.
Oo, gizli bölme.
Burada gizli bölme yok. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Altın top var. Burada bir altın topumuz var ve vuramıyoruz. Ama şimdi bunu aktifleştirirsek şurayı kapatalım, diğerleri açık kalmasın oraları da açık. İçine girdim. Ya gıcık oldum ya. Şunu da kapatalım. Şimdi bakalım burada bir değişiklik var mı? Burada bir değişiklik. Camdan çıkamadığımız sürece değişiklik yok. Şimdi buradan takım ister mavi takım olun ister kırmızı ama ben mavi sevdiğim için mavi olacağım bugün. Bekliyoruz. Topa basıyoruz. Altın top, altın top. Aa, çok güzel. Gol mü? Böyle bir şuradan bir oluyoruz biliyorsunuz zaten. Bakalım bir de eskisi gibi dışarı çıkınca kıyafetimiz değişiyor. Eskisi gibi. Normal yani. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Size şöyle bay bay diyeceğim. Yeni şeyler çıktığı için. Bay bay. Sarılalım da gitsin diyeceğim ama sarılamıyoruz. El sallama ırt var hala. Bay bay.